Tekrardan merhabalar. Şimdi bu videomuzda genel olarak araçları ve kısa yollarını tanıyacağız. Şimdi böyle bir videomuz var. Biz bunu kesmek için ne kullanıyorduk? B kullanıyorduk. Bursa'nın B'si. B'ye tıkladığımız anda bizi burada Blade modu atar. Blade Edit Mode. Buradan tıkladık B'ye. Buraya kestik. A'ya tıkladığımızda bizi buraya seçim aracına atar. Buradan seçip buradan kesebilirsiniz ama her zaman kısa yolları ezberlemek daha keyiflidir. Sonra buradan bunu seçtik A'ya tıklayarak. Delete yaparsak ne olur? Seçer, yakınlaştırır. Peki biz bunu müzik klibinde yaparsak delete etkili olmayacaktır. Çünkü senkronizasyonu kayar. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Kontrol Z yapıyorum. Böyle bir kestiğim bir ekranı tıklayıp Kontrol X kes. Yani ripple delete yapma. Ripple delete diye geçer bu ekran. Yani buradan e, bu boşluğu da silip yakınlaştırması için sizin delete yapmanız gerekiyor ama onu yapmak istemezseniz Kontrol X. Peki biz bu videoyu böyle bu şekilde kestik. Buradan yakınlaştırabiliyoruz değil mi? Buradan yakınlaştırabiliyoruz. Peki biz bunu boşluğu silerek yapamaz mıyız? Yapabiliriz. Bu da böyle bir e, triktir. Yani siz bunu sürekli bir şeyleri çekip yanına koymak yerine buraya oturtayım, böyle yapayım, buradan geldi, hiç gerek yok. Tıkla, boşluğu sil. Direkt yakınlaşır. Sonra N tuşu bize bunu öğretir. Pardon, yanlışlıkla B'ye de bastım. Buradan A'ya basalım. N tuşu buradan magnetimizi açıp kapar. Magnet. Şimdi magnetimiz nedir? Buradan e, bir şeyi şu an magnet kapalı iken yakınlaştırırsak bu şekilde bir etki yapar. Magnetimizi açıp yakınlaştırırsak beş frame'in altına düştüğünde direkt yandaki videoya yapıştırır. Bu önemlidir. Sonra bir de link composition var. Şimdi linki de bu şekilde öğrenelim. Videomuzu çektik, buraya attık. Şimdi biz bu videomuzu seçtiğimizde artık sesiyle beraber oynuyor. Ama ben diyorum ki ben bu sesi mesela sesi silmeyeceğim de e, videoyu sileceğim. B'ye tıkladım. Tıkladım, bakın sesiyle birlikte sildi. Ne yapıyorum? Link selection'a geliyorum. Kontrol Shift L. Kontrol Shift L'ye tıkladım, kapattım. Tabi bunun için buraya tıklamak <laughs> daha faydalı oluyor. Bazen her zaman kısa yollar o kadar da kısa yol olmuyor. Buraya tıkladım. Linki açtım. Linkle beraber. Linki kapattıktan sonra boş bir yere tıklamayı unutmayın. Linki kapattıktan sonra B'ye tıkladıktan sonra artık bunu silebilirsiniz. Bakın sesi hiçbir etkisi olmadı. Böyle bir etkisi olabilir. Sonra bu lock modu vardır. Pozisyon lock. Mesela şu an bu pozisyon lock'u açık mı kapalı mı onu seçer. Şu an açtık. Artık bu şekilde devam edecektir. Mesela burada pozisyon lock açtık, kapattık.
Yani diyor ki sen bu position lock açtığında bir müzik klibi editliyorsan bunların yeri hiçbir zaman değişmez. Bak şu an oynatıyorum yana yana bir şey. Bütün videoları etkiledi. Position lock yani, anladın mı? Bu pozisyonunu hiçbir zaman değiştirmemiş oluyorsun. Bunun belli bir kısa yolu yok. Sadece araç olarak göstermiş oldum. Bir diğer kısa yollarımızda videomuza tıkladıktan sonra geldik I'ya bastık ve O'ya bastık. I, in kelimesinin e, İngilizce'de i olmadığı için, hani büyük I olarak kullanıldığı için I in'in karşıtıdır. Out da O'nun karşıtı olarak bu şekilde in pardon in out yapabiliriz. Artık bu şekilde alabiliriz videomuzu. Bu da bunun kısa yoludur. Sonrasında e, başka göstereceğim kısa yollar yoktur. Yani normalde vardır ama diğer kısa yollar için DaVinci Resolve'a gelip Keyboard Customization bölümüne tıklayabilirsiniz. Buradan All Commands diyoruz ve buradan aşağıya iniyoruz. Mesela buradan bir şeyleri değiştirmek istesek, mesela Blade desek, Blade Edit Mode B diyor mesela. Trim bölümünde bunları görebiliriz. Trim bölümünde Ripple bölüm var mesela. Ripple Delete az önce gösterdiğimiz bölümdür. Sonra Trim End Mode falan. Trim Mode T'ye basarsınız. Trim Mode, yani Trim Mode nedir? Şu. Tam bunun üzerine gelirseniz evet. Budur Trim Mode. A. A'ya basarsak oynatır. T'ye basarsak videonun girişini çıkışını seçer. Hangi bak şu an başından başladı. Şu an sonunda videonun. Şu anda tam ortalarını oynatıyor gibi düşünün. Aynı şekilde bu da zaten aynı mantıkta çalışmaktadır. Blade Edit Mode. Burada az önce gösterdiğimiz Insert Clip muhabbeti var. Hani bunun üzerine tıkladık. Insert veya işte e, burada gördüğümüz işte Overwrite. Burada Overwrite var. Burada da Replace var zaten. Bunu aldık. İşte Replace ettiğimizde bu şekilde yerine oturtmuş oluyor. Gördüğümüz üzere kısa yollarda bu şekilde. Hemen diğer videomuza geçelim. Bunları hızlı hızlı tekrar edeceğiz zaten. Ha bir de son olarak <laughs> söylemek istediğim şu an aklıma geldi. Alta basılı tutarsak yakınlaşır. Bu şekilde ileri geri yana yana sağa sola oynayabiliriz. Bu şekilde de hızlıca göstermiş olayım. Hemen diğer kursumuza geçelim.